Evet, şimdi ArcScene'de 3 boyutlu modeli yapacağız. 3 boyutlu olarak görüntüleyeceğiz bunun için. 3D Analyst'in içerisinden de ulaşabilirsiniz ArcScene'e. Hemen sonunda ArcScene var ya da başlat menüsünde dan ArcScene'i açabilirsiniz. Buradan açıyorum ben ArcScene'i. <clears throat> Evet, Add Data. 3D'nin altında yer alan TIN lazım bana. Uydu görüntüsünün rektifiye edilmiş hali lazım. TIN'i bir alalım önce. 3 boyutlu olarak geldi. Uydu rektifiye edilmiş halde. Add Data. Onun haricinde bina 2 lazım. Evet. Bunların hepsi geldi. Bakın çok basit bir şey yapacağız şimdi. TIN'i kapatabilirsiniz de. Uydu JPEG Rec. Buna geldim. Right click yapıyorum. Properties'ine gidiyorum. Buradan Base Height'da Obtain Heights for Layer from Surface. TIN'den al yükseklikleri diyorum. Uygula dediğim anda benim uydu görüntümü TIN'e uygun hale getiriyor. Tabii çok eğimli bir arazi. Bu kadar binanın yapılabileceği bir topografya değil esasında ama işte hipotetik bir örnek olunca böyle oluyor. Evet, bu. Sonra aynı şeyi binalar için yapıyorum. Bakın dikkat edin. Right click, Properties, Base Size, Obtain Heights for Layer from Surface TIN. TIN'den al. Aldı. Bakın binaları da üzerine yapıştırdı. Binalar için bir şey daha yapmamız lazım. Binaların yüksekliklerine girmemiz lazım. Right click, Properties, Extrusion'a geliyoruz bu sefer. Extrusion Value or Expression. Extrude Features in Layer diyorum. Burada mesela 3 metre girsem her birine, her birini 3 metre yükseltir bütün binaları. 3 metre yükseltti binaları. Ama benim kat yüksekliklerim vardı. Ben buraya bir expression yazayım. Diyeyim ki kat yüksekliği field'ıyla kat sayısı varmış. Çarp, neyi çarp? 3'ü çarp. Her bir kat 3 metre gibi düşünün. Okey. Uygula. Tamam.
Kat yükseklikleriyle 3'ü çarptı. Binalarım benim burada modelim içerisine yerleşmiş oldu. Tabi bu kadar dik topografyada binalarda biraz tuhaf gözüktü. Şuradaki binalar bir tek güzel oldu. Onun haricindekiler biraz tuhaf gözüküyor. Bunu 3D Studio'ya aktarabilirsiniz. Bunu bir save edeyim. Gerçek bir örnek olduğunda tabii ki çok daha başarılı gözüküyor. Bunu da 3D olarak kaydedelim. Burada kaydettiği format MXD değil, SXD. Evet. Bunu 3D Studio'ya nasıl aktarırız? File'dan Export Scene'den 3D diyoruz. Şuradan yine farklı özelliklerini seçiyoruz. Buradan export ettiğimizde 3D'den WRL extension'ıyla bu 3D Studio'da açılabiliyor. Biraz önce gösterdiğim gibi Options'tan kalitesini ayarlayabilirsiniz. Ve bunu export ettiğinizde 3D Studio gibi bir takım yazılımlarda 3D olarak bunu kullanabilirsiniz. Ben burada farklı bakış açılarıyla bakıp bazı dosyalar alacağım. Örneğin güzel gözüken şuradan alalım. Bunun için File'dan Export 2D yapıyorum. Resim olarak export edeceğim çünkü JPEG dosyası olarak. JPEG kalitesini ayarlayabilirsiniz JPEG'in. Rezolüsyonunu arttırıp. Word dosyası yaparsanız bu Geo JPEG olur. Yani koordinatlarını bilen bir JPEG olur. Yapmamıza gerek yok. 3D dosyasını ben JPEG olarak kaydedip herhangi bir yerde kullanabilirim. C'de 3D'nin altına 3D JPEG olarak kaydedeyim. İstediğiniz kadar çok buradan perspektifi bu şekilde üretebilirsiniz. Tabi burada başka numaralar var. Kuş olup uçabilirsiniz.
Animasyon yapıyor mu hocam?
Animasyon yapmıyor ama bunları netice itibariyle işte kaydetme şansına sahipsiniz bunu yaparken. Daha sonrasında binaların üzerine bir takım şeyler ilave edeceğiz, cepheleri giydireceğiz falan. O zaman animasyon yapmak için de kullanılabilir ama çok da iyi bir örnek değil tabii. Buraya Bazı şeyleri kullanarak görselleştirme yapabilirsiniz. Mesela bir vadi olsaydı burada, bu gerçek bir örnek olsaydı vadinin içerisinde uçabilirdiniz ve bunu da bir screen capture yazılımıyla kayıt edebilirdiniz. Çok eğimli bir arazi yaptığımız için binalar tabii güzel gözükmedi. Evet. Evet, şimdi şeye geri dönelim. ArcMap'e. Burada bana bu yükseklikler bu sınıflar için değil, başka sınıflarda lazım. Bunu right click yapıyoruz. Properties. Simbolojiye geliyoruz. Elevation'a göre. Bakın burada 9 sınıf var. Ben bunu 11 sınıf olsun istiyorum. Classify'a geldim. Buradaki break value'ları, break değerlerini değiştiriyorum. Örneğin bunu 920 yapayım. 930, 940, 950, 960, 970, 980, 990, 1000, 1300, pardon 1300 yok, 1000, ne yapalım? 1030 yapalım. Öbürü de 1060 olsun. Okey. Böyle sınıflarda lazım bana söz gelimi. Uygula dediğimiz anda buna göre sınıflayacak. Evet. Şöyle. İsterseniz renkleri değiştirebiliriz. Bu renkleri kendiniz de tanımlayabilirsiniz tabii. Şöyle koyudan açığa doğru yapalım. Şöyle. Ters oldu. Üst tarafların daha koyu renk olması lazım esasında. Farklı renkler seçebilirsiniz. Aynı şey eğim için geçerli. Right click, Properties, Simbolojiden burada class'ları değiştirip mesela 5 sınıf yapıp burada girmek istediğiniz değerleri girebilirsiniz.
Evet, şimdi kağıt düzeni nasıl oluşturuluyor ona bakalım hemen. File'a geldik. Page setup'ı buradan ayarlayalım öncelikle. Tabii bunun için bir printer'ı da önceden tanımlamanız lazım. Kağıt büyüklüğü, kağıdı nasıl kullanmak istiyorsunuz? Bunların hepsini tarif etmeniz lazım. Scale Map Elements de diyelim. Şimdi burada data görüntüsündeyiz. Şurada hemen alt köşede bakın bir dünya var. Switch to Data View yazıyor sol alt köşede. Hemen onun yanında Switch to Layout View var. Buna geliyoruz. Layout görüntüsüne geçti. Burada istediğimiz büyüklükte layoutlarımızı ayarlıyoruz. Şimdi burada tabii işin esprisi birden fazla katmanı aynı anda farklı yerlerde gösterebilmek. Şu anda bizim burada mevcut olan şu layers yazan katmanımızda ne varsa onu görüntülüyor. Bunu 3D 1 diyeyim adına. Şimdi burada örneğin tin'i görüntülemek istiyorum sadece. Diğerlerini kapatıyorum. Bir proje dosyası içerisinde birden fazla proje dosyasıyla çalışıyormuşsunuz gibi olacak bu şu anda. Evet. Ve bunu kağıda eğer zoom yapmak istiyorsanız doğrudan doğruya şuradaki layout menüsündeki zoom tool'larını kullanıyorsunuz. Şimdi bunu şuradan ölçeğini ayarlayabilirim. Bunu 1/5000 ölçek yapayım örneğin. 1/5000 ölçekte. Tamam mı? Evet, şimdi burada tin'i gösterdim. Tin'i gösterdikten sonra bunun bir de lejantını yapmak zorundayım. Insert'ten bu sefer lejant çıktı. Lejant. Neye göre yapacağım? Lejantı tin'e göre yapacağım. Burada kontura ihtiyacım yok. Sadece tin olacak. İleri. Legend title diyelim ki yükseklik modeli. Yazı büyüklüğünü vesaire buradan ayarlıyoruz. 10 punto olsun. İleri. İsterseniz lejanta bir frame koyabilirsiniz. Bunun bir background'u olabilir. Bir gölge yapabilirsiniz. Artistik bir takım özellikler var. Preview dediğiniz anda lejantınız çıkar zaten bu arada. Son diyelim biz burada. Evet, lejantımızı şöyle koyalım. Çok büyük oldu lejant.
Bu legend doğrudan doğruya şeyle etkileşimlidir arkadaşlar. Dosyayla. Bakın örneğin burada tin'i açayım. Simbolojiden gösteriliş şeklini değiştireyim. Şöyle bir şey yapayım. Otomatik olarak zaten buradan alır. Evet, şimdi işler biraz daha karışık hale gelecek. Çünkü bir yerde de ben bakı analizini görüntülemek istiyorum. Öncelikle yine kağıdı bir büyütelim. Bizim kağıda zoom yapma tool'larımız nereye kayboldu? Heh, çıktı layout'ta. Evet, bunu zoom extend yapalım. Heh. Şimdi bunu seçtik. Right click, copy. Dikkat edin şimdi sol tarafa dikkat edin arkadaşlar. Paste. Evet, 3D1 diye bakın yeni bir şey getirdi buraya. Gördünüz mü? Bu ayrı bir proje dosyası içerisinde ayrı bir proje dosyası gibi. Bunun içerisinde başka dosyalar da olabilir ha. Bunda ben şeyin dışında kalanların hepsini kaldıracağım. Bakının dışında kalanların. Buna da 3D2 diyelim. Sadece bakı var. Burada şimdi yine bir legend koyacağım. Insert legend. Sadece bakı var zaten. İleri. Bunu da deminkinde 12 mi yapmıştık, 10 mu yapmıştık? Yazı yüksekliğini. 10 yapmıştık galiba. Preview. Son. Evet, legend geldi. Bunu da diğeri kadar küçülteyim. Yine bu da etkileşimli bir legend tabi. Bunu edit etmek istiyorsanız seçiyorsunuz legend'ı, right click, properties. Hepsi bu kadar. Title'ını değiştireceğim. Bu neydi? Bakı analiziydi. Bakı analizi yazdık. Uygula. Tamam. Grafik olarak çok kuvvetli araçları var ArcMap'in. Kağıt düzeni sağlamayı sağlayan. Buraya yazı ilave etmek istiyorsanız örneğin text'le yazı ilave edebiliriz. Diyelim ki 3D analizler örnek çalışması.
Bunu edit etmek istiyorsanız double click yapıyorsunuz. Yüksekliğini arttıracaksınız örneğin. Size'a geldim. İstediğiniz gibi buradan değiştirebilirsiniz. Change symbol'le bunu 24 puntoya çıkardım. Bold yaptım. Evet, şimdi bakın bir tane daha kopyalayacağım yukarıdan. Dikkat edin sol tarafa şimdi. Bakın bir tane daha data view'da kullanılabilecek bir tane daha şey geldi. Bir dosyanın içerisine bakın sürekli yeni data view'lar ilave ediyoruz. Müthiş bir özellik bu. Çok kuvvetli bir araç haline getiriyor. Evet. Burada da bizim ne olsun? Sadece binalarımız olsun. Ya da tesviye yerlerimiz olsun istiyorsanız. Evet. Buna bir lejant koymama gerek yok. Tesviye yerlerini gösteriyor. Ya da istiyorsanız bu tesviye yerlerini kocaman büyütelim. Bu tesviye yerleri aşağıda kalsın. Onun üzerinde istiyorsanız şey yapabilirsiniz. Aynen Windows'un diğer uygulamalarındaki Drawing'den gelip de grafik order'dan send to back yaparsanız o aşağıya inecek zaten. Gördüğünüz gibi. Bunda mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Properties. İsterseniz Grids'e gelip New Grid deyip bunu gridler oluşturacak şekilde yapabilirsiniz. Bu meridyenlere ve paralellere göre böler. Referans grid, hani bu şeyde indeksleme için yapılır ya, A1 şeyinde mesela bir binayı tarif etmek istiyorsunuz. Sol tarafa A, üst tarafa, düşey tarafa 1 yazar. A1, B2 falan gibi indeksli yapar. Biz şurada metrik yaptığımız için measured grid yapıyoruz. Interval'ları 10 metrede bir yapalım. İstediğiniz gibi nasıl ayarlanacağını vesaire bunların hepsini ayarlıyorsunuz. Uygula dediğiniz anda bakın burada bizim hemen neyimiz çıkar? Bizim tanımladığımız şeyler çıkar. Bunu birazcık değiştirmek istiyorsanız Properties'ine gelip Intervals'tan mesela ben aralıkları 30 metreye düşüreyim. 30. Yatayda da 30. Uygula. Tamam. Uygula. 30 metrede bir yaptı bunu. Evet.
Bunun ölçeğini de ne yapalım? 1 bölü 1000 yapalım mesela. Otomatik olarak hem interval'lar değişir bakın, hem görüntü değişir. Biraz daha büyütelim. Eğer burada bir pan yapmak istiyorsanız yine Data View'da kullandığınız pan ve zoom tool'larını kullanıyorsunuz. Kağıtta bir pan yapmak istiyorsanız Layout View'daki pan ve zoom tool'larını kullanıyorsunuz. Evet, kaydettik böyle. Bütünü gözüküyor şu an. Evet. Evet, şimdi mesela JPEG dosyasını alayım. Ya da öncelikle bir ölçek koymayı görelim. Şuradan scale bar derseniz çizgisel ölçek, scale text derseniz text'i yazacağınız şekilde ölçek gelir. Bakın bu hangisi seçiliyse tabii onu yapar. Ölçeğim bozulmuş bu arada. Bunu tekrar 1 bölü 1000'e ayarlarsam dikkat edin, otomatik olarak ölçek de değişecek zaten. 1 bölü 1000 yaptık. Refresh etti, 1 bölü 1000. Tamam. Bunun ölçeğini koyalım. Scale text. Absolute scale. Evet, 1 bölü 5000'de ölçeği geldi. Bunu kopyalarsanız yukarıda da çıkar. Çizgisel ölçeği de göster. North arrow, kuzey okları. İstediğiniz bir kuzey okunu koyabilirsiniz. Şunu koydum. Insert scale bar'ı göstereyim. Çizgisel ölçeği. Herhangi bir tanesi seçebilirsiniz. Properties'ine girip ayarlarını değiştirebilirsiniz. Aktif olan hangisi ise onu yapıyor bu arada. Bizde aktif olan hangisi şu muydu? Onu unutmamamız lazım. Bunu kaldırıyorum. Bu yanlış oldu. Şu aktifti. Ben şuna koysun istiyordum. Şimdi bunu aktif hale getirdim. Şimdi koyuyorum. Insert scale bar. Hadi şunu seçelim. Karışık bir şey olmasın. Bakın bu. Bu aktifken buna scale bar koyarsanız onun scale barını koyacak tabii ki. Şimdi resim ilave etmek istiyorum örneğin. Insert'tan picture. 3 boyutlu görüntüsünün olduğu resmi alacağım. C'de 3D'nin altında 3D'ydi galiba. Bunu alalım.
Çok büyük geldi, küçültebilirsiniz. Save picture as a part of document diyebilirsiniz buna. O zaman resmi bu dokümanın bir parçası gibi kabul eder. Aksi takdirde resim kaybolduğu zaman, yolu değiştiği zaman yok eder onu. İsterseniz bu resme bir yine border koyabilirsiniz. Bir background koyabilirsiniz. Bizde none olsun. Uygula. Evet, çizgi koyduk resmin kenarına. Evet. Başka buradan ne gösterebiliriz? Title, dosyaya bir isim, başlık koymak için. Ve şimdi burada mesela ben şu bakı seçiliyken data frame'e geçersem sadece bakıyla ilgili işleri yapabilirim. Ama buradan da bunu yapmak kolay. Şimdi buna geldim mesela. Diğer layer grubuna geldim. Right click yaptım. Bunu activate ettim. Bakın, otomatik olarak bu çalışmaya başladı. Gördünüz mü? Şuna geldim, bunu activate ettim. Otomatik olarak bu çalışmaya başladı. Tekrar Layout View'a geçeyim. Evet, istediğiniz gibi çok güzel, şık layoutlar burada hazırlayabilirsiniz. Özellikle kentsel tasarım, şehircilik projelerinin yapılması esnasında çok işinize yarayacak bir layout hazırlama tekniği. Bütün analizlerinizi burada yapabilirsiniz. Onun haricinde çok güzel bir layout hazırlayıp burada bir poster yaratabilirsiniz. En son olarak file'a gidip print diyebilirsiniz. Ya da export map deyip bunu bir JPEG dosyası olarak da atabilirsiniz. Hiçbir şeyin seçili olmaması lazım. Export map. Biz bunu yine 3D'nin altına atalım. Adına da layout diyelim. 300 dpi yapsın. Kaydet. Gidelim bakalım nasıl bir şey yapmış. Bunu da simge durumuna küçültelim. Bilgisayarımdan C'nin altında 3D'nin altındaki Ne demiştik dosyanın adına? Layout mu? Layout. Evet, şu. Bunu istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Evet, şimdilik bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta bu arazi modeli üzerine başka bir takım uygulamalar yapacağız. Binaların cephelerini giydireceğiz. Ağaçlarımızı koyacağız. Efendime söyleyeyim, daha yollarımızı yapacağız. Daha gerçekçi bir model haline getirmeye gayret edeceğiz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle.